Herkese selamlar, herkese merhabalar değerli izleyicilerim. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Beni soracak olursanız e, ben de iyiyim, teşekkür ederim. Bugün sizlerle birlikte bu e, karlı sistem artık bittiğini biliyorsunuz zaten, bu geçenki e, gelen karlı sistemin. Önümüzdeki günlerde Mart ayında sistemler var mı? Onları birlikte araştıracağız, vereceğim size bu bilgileri. Hemen videomuza geçelim. Videomuza geçmeden önce tam olarak şu anda videoyu durdurup like atıp abone olarak bana destek vermeyi unutmayın. Destekleriniz bizler için önemli çünkü. E, ve bir de bu videoyu kısa tutmaya çalışacağım. Sonuna kadar akıcı bir şekilde daha fazla bilgi alarak izleyebilirsiniz bu videoyu. Hemen videomuza geçelim. E, gördüğünüz gibi e, ülkemizde Doğu Karadeniz kıyılarında böyle yirmi beş Şubat itibariyle bir Azerbaycan'ın soğuk hava dalgası gidiyordu ya. Onun böyle e, Doğu Karadeniz kıyıların, kıyı demeyelim de kıyılarına birazcık daha yağmur yağma ihtimali daha fazla, çünkü yağmurlu göstermiş. Ee, daha çok iç kesimlerinde güzel bir kar yağışı beklenebilir. Yani ha, e, güzel dememizden kasta yani o Artvin olabilir, Ardahan olabilir. O bölgelerde bir kar yağışı olması söz konusu olabilir. Çünkü yirmi beş ile yirmi sekiz Şubat arasında da Azerbaycan'a bir e, kar yağışlı sistem gidecek galiba, öyle duydum. E, yani oraya da soğukluklar gitmesi bekleniyor. Azerbaycanlılara da e, buradan selam olsun. E, hemen birazcık daha ilerlettiğimiz zaman gördüğünüz gibi bir İstanbul'da bir yağışlı sistem var. Bursa, Bursa'nın yüksek kesimlerinde bu kar yağışına kendini çevirmiş olabilir. Gördüğünüz gibi zaten birazcık morluk var. Ee, Bursa'nın yüksek kesimleri Uludağ olabilir. O bölgelerde bir kar yağışı olması söz konusu. Ee, yine Sakarya'nın Geyve ilçesindeki dağlar olabilir. İstanbul, İstanbul yağmurlu gösteriyor şu anlık. Fakat değişme olasılığı var mı? Var. Çünkü yirmi sekiz Şubat'tan bahsetmekteyiz. Ee, yani daha e, birkaç günüm şey kaç gün daha var? altı günümüz daha var. Ee, unutmayın ki her an her şey değişebilir ve bu e, karlı sistemin giriş yapmasıyla birlikte şöyle göstereyim. Tam olarak şu anda mesela e, Afyon olabilir, Eskişehir olabilir, Ankara'nın birazcık daha güney ilçeleri olabilir. E, bu sistemden etkilenme olasılığı var. Yine Samsun'un e, e, güney ilçeleri olabilir, Ordu'nun e, iç kesimindeki ilçeler olabilir, Tokat olabilir. Bu bölgelerde etkilenme olasılığı yüksek. Dediğim gibi bu kar yağışı etkisini arttırmış ve e, böyle Batı Karadeniz'i de sarmalamış durumda. Batı Karadeniz'e de gelmiş durumda. E, şöyle göstereyim.
Giresun, Trabzon, Doğu Karadeniz'in iç kesimleri e, bir kar yağışı alması söz konusu. Kıyı kesimlere şu an yağmur vermiş fakat değişme olasılığı var tabii ki yine de sistemimiz güçlü olursa o bölgelerde kar yağışına maruz kalabilir. E, kar yağışından nasibini alabilir. E, gördüğünüz gibi zaten Erzurum'a yoğun kar vermiş. Erzincan'a yoğun kar vermiş. Bayburt'a yoğun kar vermiş. E, Tunceli'ye yoğun kar vermiş. Elazığ, Malatya'ya birazcık oraya göre birazcık daha hafif kar vermiş fakat oralarda güzel kar alabilir bu sistemden. Eğer gördüğünüz gibi Mart ayında yani bir sistemimiz daha var fakat şu anda e, bu ihtimaller dahilinde sakın ola bunu unutmayın çünkü e, kesin bir şey yok zaten. Bundan mesela kar yağışı sistemin sisteme üç dört saat kala bile kesinlik yok yani, onu unutmadan bu şeyleri şey yapın yani bunları siz değerlendirin artık. Ee, şöyle Antalya'nın iç kesimleri, Konya olabilir ve Burdur, Isparta yöresi, Göller yöresi de bir kar yağışı alması söz konusu olabilmekte. Ee, gördüğünüz gibi zaten Antalya merkez ve e, diğer kıyı kesimindeki ilçeleri sağanak yağmur şeklinde kendi etkisini gösterebilme imkanı var, ihtimali var. Eee Ağrı olabilir. Yani doğu illerimiz daha çok etkilenecektir bu kar yağışından. Kahramanmaraş'ın yüksek kesimlerinde de bir kar yağışı olması söz konusu. Dediğim gibi e, şimdilik böyle gösteriyor. üç Mart itibariyle böyle gösteriyor. E, Trabzon'un iç kesimleri ve Ardahan, Artvin civarlarında bir yoğun kar yağışı olabilir. Kut, Kutsai şehrinde, Kutas, Kutaisi şehrinde de bir yoğun kar yağışı olma ihtimali var ki o bizi et, e, ilgilendirmez. Çünkü e, Kutaisi ta şeyde, hangi ülkeydi adını unuttum. Gürcistan'da olması gerekli. E, şimdi bir sıcaklık değerine bakalım isterseniz. Yerden bin beş yüz metre yükseklikteki sıcaklık değerine bir bakalım. Gördüğünüz gibi zaten şu anda yüksek basıncın etkisiyle e, bir soğuk hava dalgası var yani şu anda ayaz yapmış durumda diyebiliriz. Fakat böyle bu ayazdan etkilenmeyen yerler arasında şöyle şu Ankara'nın şurasından bir çizgi çekersek şöyle şu taraf birazcık daha az etkilenmiş olabilir bu ayazdan. Çünkü e, o bölgelere sistem daha erken giriş yaptığından oralar şu anda sıcaklığı yükselmeye başladı bile diyebiliriz sıcaklık olarak. E, gördüğünüz gibi bu yirmi beş Şubat itibariyle Azerbaycan'a e, kuvvetli soğukluklar gittiğini şuradan da görebilirsiniz zaten. Şuradan eksi on beşlik sistem var. Bu sistemin bir parçası eğer e, Trabzon, yani bir parçası demeyelim de bir kısmı e, Trabzon ve Doğu Karadeniz'i etkileme e, şeyi var, olasılığı var. Sağanak yağış, e, pardon, sağ, sağanak kar yağışı şeklinde görülebilir bu Şeyde bu sistemin etkili, etkisi olarak sağanak kar yağışı gözükebilir. Gördüğünüz gibi bir Mart itibariyle bir soğuk hava dalgası daha iniyor. Hatta bir Mart itibariyle de değil. Ma- Şubat'ın son günlerinde bir soğuk hava dalgası daha iniyor. <clears throat> Tam olarak mesela e, Kırım üzerinden galiba bu soğuk hava dalgası veya e, Sofya tarafından, Bulgaristan tarafından da şöyle inmiş olabilme ihtimali var. E, bu e, yurdumuzu birçok yerini soğutuyor tekrardan. E, gördüğünüz gibi zaten soğuttuktan sonra bir bazı yerlerine de kar yağışı bırakma olasılığı yüksek, az önce gösterdiğim şey. Eğer zaten bu e, sıfırın altına düşerse gelen yağışların da kar şeklinde olabileceğini söyleyebilirim. üç dört derecede de üç dört derecede dahi kar yağışı görme imkanımız olduğundan dolayı kar yağışı olması söz konusu. <clears throat> Şimdi hemen kuzenimin kanalını göstermek isterim sizlere. Ee, az önce bir video izlemiştim. Ee, <laughs> az önce ben de bir video izlemiştim YouTube'dan. Ee, o açık kalmış. Ee, onu şey yaptım. Kuzenimin kanalını göstermek isterim sizlere. Mert Baran Altuntaş. Ee, kendisi e, hava durumu namı değer. E, kendisi canlı yayın yapmıştı dediğim gibi. Ondan sonra da işte bir e, video yapmıştı. E, kar videosu falan. Zaten genel içeriği kar videoları onun da. Onun kanalına da like atıp abone olursanız sevinirim. O da sizlere, sizin destek verdiğiniz sürece sizlere faydalı içerik üreteceğinden eminim. O konuda e, bir şüpheniz olmasın. O da sizlere faydalı içerik üretmeye çalışıyor. Siz destek verdiğiniz sürece ben de aynı şekil ben de e, siz destek verdiğiniz sürece ben de sizlere bir faydalı içerik üretmeye çalışacağım dediğim gibi. Dünkü videomuz iki nokta bir bin izlenmiş. Ondan önceki beş nokta dört bin. Bunun için sizlerden teşekkür ederim. Sizlere minnettarım. Bu videoyu buraya kadar izleyen arkadaşlarımız yirmi iki yazarsa çok sevinirim. Ee, yirmi iki yazan herkese kalp koyacağım zaten. yirmi iki yazanların yeri bende daha ayrı. Ee, şimdilik gelişmeler bunlar. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.